Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Filistin'den topyekün direniş kararı. Değerli izleyenler, İsrail ile ittifak yapan Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın Filistin davasına ihanetinden sonra Filistinli gruplar birleşme ve topyekün direniş kararı aldı. Hamas, İslami Cihad'ın ve F K Ö bünyesindeki on iki grubun liderlerinin katıldığı toplantıdan sonra yayımlanan bildiride, İsrail ile mücadelede çok yönlü direniş etkinleştirilecek denildi. Filistinli gruplar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın Filistin davasının altını oyacak şekilde İsrail'le anlaşma yoluna gitmesi karşısında birleşme ve çok yönlü direniş kararı aldı. İşgal altındaki Batı Şeria'da yer alan Ramallah ve Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta eş zamanlı düzenlenen toplantının ardından yayımlanan kapanış bildirisinde İsrail'e karşı direniş ve Filistinli gruplar arasındaki siyasi bölünmenin sonlandırılması konusu öne çıktı. Hamas ve İslami Cihad'ın yanı sıra Filistin Kuruluş Örgütü bünyesindeki on iki grubun liderlerinin katıldığı toplantının kapanış bildirisinde İsrail'le mücadelede en uygun seçenek olarak çok yönlü direnişin etkinleştirilmesinin kabul edildiği belirtildi.